Hepimiz hayatımızı değiştirmek isteriz. Daha mutlu olmak, daha başarılı olmak, daha huzurlu hissetmek. Ama çoğu zaman değişimi yanlış yerde ararız. Yeni bir iş, yeni bir şehir, yeni insanlar. Oysa en köklü değişim zihniyette başlar. Zihniyet diye bahsettiğimiz mindset. Çok duymuşsunuzdur bir ismi. Düşünce tarzı. Zihniyet dünyayı nasıl gördüğünü belirler. Aynı olayı iki kişi yaşar. Biri fırsat görür, diğeri engel. Fark ne? Düşünme biçimi. Kendinle ilgili inançların vardır. Ben sabırsızım, ben yetenekli değilim, benim şansım yok gibi cümleler. Kim olduğunu sandığın hikayeyi yaratır işte bu inançlar. Ama güzel haber şu, o hikayeyi yeniden yazabilirsin. Sadece bu inançları değiştirmemiz gerekli. Yani zihniyetini değiştirmek. Sihirli olarak böyle bir anda olabilecek bir şey değil. Bir kas gibi bunu çalıştırman lazım. Her denemem gerek dediğinde ya da her bir yolunu bulurum dediğinde o kas güçlenir. Ve bir gün fark edersin. Artık aynı insan değilsin. Çünkü düşüncelerin değişmiştir. Yani zihniyetin, düşünme biçimin değişmiştir. Hayatının yönünü belirleyen şey kader değil, zihnini nasıl kullandığındır. Yani hayata nasıl baktığın, nasıl düşündüğün, nasıl bir zihinde bulunduğun. İşte bu düşünce yapısını değiştirmen gerekli. Belki de bugün kendine şu soruyu sormalısın. Ben gerçekten neye inanıyorum? Zihniyetim nasıl? Gelişebileceğime, daha iyi bir yol bulabileceğime inanıyor muyum? Cevabı bulduğunda dönüşüm başlamış demektir.